Nereye Karadayı? Biraz daha konuşsaydık.
Ben diyeceğimi dedim. Kamyonu getiririm, malınıza kavuşursunuz. Ya da o gizli büyüğünüz kimse ona verirsiniz. Ama bundan sonraki işlerde birlikte çalışırız.
Ben de hayır demedim ki. İsteğin bence makul. Senin gibi zeki bir adamla iş yapmak keyiftir.
Bir arkadaşlarına danışsaydın. Malum, bana çok kızgınlar ya, kinliler. Belki teklifim hoşlarına gitmez.
Hallederim, hallederim. Bu ilk adımı aramızda bir akit kabul ederiz. Gerisini konuşup hallederiz.
Gerisi ilerisi bu. Burada konuştuğumuz. Kamyonun anahtarını elinize verdiğim vakit bilirim ki bir sonraki işte adım yazılı. O asabi arkadaşlara da aynı masada oturacağımızı, buna da alışmaları gerektiğini söyle.
Anlaştık.
Yani hakikaten inanamıyorum sana. Dilin sildim diyor peki. Peki ya kalbin? O da aynını söylüyor mu? Bak susuyorsun. Çünkü hala seviyorsun. Durum böyleyken aşkından vazgeçmek niye?
Ya ne yapayım Ayten?
Git yapış Mahir'in koluna. Kabadayıysa kabadayı. Her halinle kabulümsün de. Pes etme. Iy, bir de hem de o kız yüzünden. Ya sen o kıza bin basarsın zaten.
Mesele o değil Ayten. Allah Allah, sen kendin söylüyorsun. O kız Mahir'in sevgilisi. Ne yapayım? Ha? Gurursuz bir insan gibi karşısına mı çıkayım? Beni sevmeyen bir insana zorla kendim mi sevdireyim?
İyi de Mahir zaten seni seviyor.
Asla. Asla böyle bir şey yapmam.
Aman asla yapma. Çok güzel. Böyle saçma sapan şeyler yüzünden kaybedin birbirinizi. Ben de derhal Yaşar'la konuşacağım. Bıraksın bu takip işini de. Mahir'in de artık başına ne geliyorsa gelsin. Bizim de haberimiz olmasın. Çünkü zaten bize ne? Öyle değil mi? Sen de oturur kendi yaranı kendin sararsın. Tabii kanaması ne zaman diner? Ona da Allah kerim. Hakime hanım.
Feride. Susayım diyorum ama içim susmuyor. Şimdi belki kızacaksın. Darılacaksın bana. Ama yine de söyleyeceğim. O unutmak dediğin öyle kolay bir şey değil. Aşkını silip atmak da, onu yok saymak da öyle kolay değil. Ben tecrübe ettim. Biliyorum. Dilinden çıkıyor da yüreğinden çıkmıyor. Yok saymak istesen de yok olmuyor içindekiler. Bunu bil sadece.
Bizim hiçbir şeyimiz kolay olmadı Mahir'le. Ne birleşmemiz, ne sevdamız. Ama ben yapacağım. Mahir nasıl yaptı? Ben de bitireceğim bu sevdayı.
Peki. Sen bilirsin.